Merhaba arkadaşlar, ben Tospik. Ee, bugün Minecraft Hardcore'un ikinci bölümündeyiz. Abi ben normalde bu yani ikinci bölümü çekmiştim. Yani O B S sağ olsun. Ben arkadaşlar bakın ön izleme kısmı var, tamam mı? Ön izlemeyi ben kilitlemeyi unutmuşum. Sonra ön izleme sağ, kör, her taraf bir yerlere kaymış. Ve benim ikinci bölümüm yani yirmi dakikalık şeyim çöp oldu. Videom. O yüzden yani ben pembe ev yap pembe evimi yapmaya başlamıştım hatta. Bayağı gelişmiştim. Video gitti ya, ona biraz üzüldüm. Hatta bak iyi ki de bir kontrol ediyorum. Öyle paranoyak oldum ki. Ondan dolayı biraz moralim bozuldu. Şimdi tekrar e, videoya ikinci bölümü çekmeye başladım. E, aslında iyi oldu bir yandan da. Niye biliyor musunuz? E, çünkü hem videoda sadece yani evin görüntüsünü gösteriyordum. Sonra gidiyordum madene. Yani bomboş dolaşıyordum. O yüzden iyi oldu aslında bir yandan da benim için. Şimdi arkadaşlar bu bölümde e, bakır set çektik. Önceki bölümde kendime bakır set çekecektim. Yani normalde e, şu an üçüncü bölümü çekiyor olurdum. Yani şu an yar, yarın da olurdum. Yarın saat öğle saatlerindeydim şu an. Yani öyle olurdum normalde. üçüncü bölüm orada zaman açacaktım. Sağ olsun bozuldu oyun. Ondan dolayı biraz geçe kaldım. Şuradaki demirleri alalım bu arada. Kalkansız ve zırhsız hiç bir hiçtim yani. Zombiler var ya arkadaşlar, yarım kalp falan kaldım ya. Ha bu bu demir ne diyeceğimi unuttum lan. Arkadaşlar neyse, abone oldun mu? Olmaz. Neyse şuradaki demiri demiri alalım. Şuradan aşağı like attım. Like atmadan olmaz. Neyse şimdi şöyle inelim aşağı. Burası sulu bir arazi falan mı? Yok. Burası bomboş bir yer. Aşağı aşağı in, bir yere inen yok. Maden yok mu ya? Ah, ah burası su. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Hem böylece yaratıklarla da uğraşmam. Seni atabiliriz artık. Aklımdaki şahane fikre bakar mısınız? Ah, gitmeye devam ki. Şimdi demir arıyordum ben en son.
Şu tarafta bize can, can demişim ya. Ha, burası bize oksijen veriyor, tamam. Şimdi şöyle koyalım. Kapıyı sonra kapatalım. Kapıyı kıralım. Yanlış yaptık ya. Kapıyı geri getirelim şöyle. Tamam. Oh. Demire bakar mısın? Lan, lan kapım nerede? Abi. Abi su pazar olur mu? Akıyor cidden. Hadi. Abi. O abi geçtik sonunda ya. Abi burası bomboş mu cidden? Abi lütfen birisi, birisi bana lütfen burasının bomboş bir yer olduğunu söylemesin ya. Üst tarafta zombi var ha. Aha tamam. Biraz daha demir. Bak bir. Dört tane. O beş tane. Çok iyi. Lan bakır seti çekmese miydim ya? Gittim bir de bakır seti için uğraştım. Çekmese miydim acaba bakır seti? Oksijenim bitecek. Aa, aa, aa. Gir gir gir. Eve mi dönsek? Aa, demir. Şöyle şunu koyalım. Tamam. Sağ olasın demirler için. Oğlum suyun altında maden yapmak ne kadar iyi bir şeymiş. Aa zombi. Ulan sizi var ya. Oo, büyülü. Onun ee, büyülü mü? Bir dakika. Gotta go fast. Gotta go fast. Büyülü bile. Oh! Git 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 git. Abi ben bu kadar vurduklarını bilmiyordum. Bir de baltayla saldırmaya çalışıyorum. Abi güzel kılıç kılıç yine iyi iş yaptı. Var mı bir şey yok. Yani bir save alayım. Canım doluyor.
O an neydi ya öyle? Bunun kaç kullanımlık canı var? Dur, bir tane çürük etim kaldı. Verimli kullanmalıyım. Canım bir daha da olması lazım. Bir kere daha. Olmadı, yiyelim. Abi bakır set de yaramıyor. Benim acilen bir şekilde hayvan gibi elmas bulup bir tane büyülü elmas set yapmam lazım. Oh, bak abi dakika bir dakika, dakika bir gol bir hemen. Abi ben ben ben, ben uzaklaşıyorum. Ben uzaklaşıyorum buradan. Ben ben gidiyorum. Niye yanıma yemek almadım ya? Çok aksiyonlu bir bölüm olmuyor mu sizce de? Çok aksiyonlu böyle değişik bir bölüm olmuyor mu? Abi şöyle yukarı çıksam bana ellerler mi? Abi yukarı çıkıyorum ben böyle ama. Neyse ya, kadar riske atmamak lazım. Demirimiz var değil mi? Tamam tamam. Malzemelerimiz var çünkü kazma şimdi kırılacak. Bak şu blokların kırılması lazım. Tamam, kırıldı. Şimdi yeni bir kazma yapalım kendimize. İyi ki yanımda odun bulunduruyorum. Yoksa var ya kalacaktım burada mal gibi. Bakın zırhları ne yaptılar iki dakikada. Çeyrek canının da yani az da olsa bayağı sömürmüşler. Kaça çıkıyoruz biz oğlum? kırk ikideyiz. Zombi sesi falan geliyor. İskelet sesi de var. Abi sesler direkt yanımdan geliyor ben. Gitmem oraya bir yere. Ben evimin yakınlarında olduğumu umuyorum. Abi oyundaki laga bak. Evet, evet. Orada var ya işkence gibiydi. iki saat mining yaptım. O kısımları büyük ihtimal geçerim. Veya kesmişimdir. Bilmiyorum.
Bakır setimiz var. Güzel eşyalarımız var. Demirimiz falan da var. Köyüme gideyim de bir dakika lan. Abi bir dakika, o köy benim köyüm değil. Aa, farklı bir köy lan bu. Abi yalnız bir şey soracağım. Bu kadar laglanması normal mi? Bir şey mi oluyor? T- Trial Chambers falan mı var aşağıda oğlum? Bu kadar laglanması normal mi oyunun? O, bu arkadaş çok laglanıyor oyun. Abi ben, ben bölümü burada bitireyim. Çok laglanmaya başladı oyun. Arkadaşlar ben Tospik. Ee, ikinci bölümü burada kapatıyorum. İki saat mining yaptığım yeri keserim ya. Büyük ihtimalle siz görmezsiniz. Ee, görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın ha. Biliyorum evinizi. Gör- görüşürüz.